İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 21-28 Kasım tarihleri arasında 2 milyon 579 bin 204 aracın denetlendiğini ve 451.675 aracı ve sürücüye işlem yapıldığını açıkladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Emniyet ve Jandarma trafik ekiplerince 21-28 Kasım tarihleri arasında 2 milyon 579 bin 204 araç denetlendi. Işıklı ya da sesli uyarı işareti bulunan cihazları mevzuatta izin verilmeyen araçlara takarak kullanan 245 sürücüye işlem yapıldı. Ayrıca periyodik muayenesi yaptırılmamış 26.928, emniyet kemeri kullanmayan 23.751, sürücü belgesiz araç kullanan 13.618 ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan 10.046 olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam 451.675 araca ve sürücüye işlem yapıldı. Bakan Yerlikaya, hız ihlali denetimleriyle ilgili olarak 2024 yılında toplam 5 milyon 48 bin 464 adet işlem yapıldığını açıkladı. Ayrıca elektronik denetleme sistemlerinden toplam 7 milyon 429 bin 972 adet işlem yapıldı. Bakan Yerlikaya yaptığı paylaşımda kış lastiğinin önemine de dikkat çekerek düzenli ve etkili denetimler trafik kazalarının önlenmesi ve güvenli bir ulaşım sağlanması açısından büyük önem taşıyor. Trafik denetimleri hem bireylerin hem de toplumun güvenliği için vazgeçilmez. Denetimler arttıkça ölümlü ve yaralanmalı trafik kazaları da azalıyor. Soğuk hava şartları ile karlı ve buzlu yollarda vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğinin sağlanması için kış lastiği kullanımı gerekli ve önemli. Unutmayalım, yolculuklar sizleri sevdiklerinize kavuşturmak için vardır, ayırmak için değil, ifadelerini kullandı.